Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Benim sorunum bu internette kendiliğinden açılan sayfalar. Bununla ilgili bayağı bir araştırma yaptım. Google Chrome'u kaldırdım, tekrar yükledim, olmadı. Google Chrome'a giriyoruz. Buraya Chrome iki nokta üst üste ters slash yapıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu öyle bir sayfa açılıyor. Buradan profil yolu yazan yerden C'den başlıyoruz. Chrome'ye kadar sağ tuş kopyala yapıyoruz. Chrome'yi kapatıyoruz. Bilgisayarıma giriyoruz. Siliyoruz. CTRL V yapıp kopyala yapıştırma yapıyoruz. Enter diyoruz. Burada user data dosyası çıkıyor. Gördüğünüz gibi işte Google Chrome ile ilgili dosyalar burada. İçinde eklentiler vesaire. Geri yapıyoruz. Biz bunu sileceğiz ve tekrar yükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi siliniyor. Şimdi Google Chrome tekrardan köprü diyor, data diyor. Niye silinmiyor ki? Evet. Gördüğünüz gibi silindi. Bu dosyanın Google Chrome açık olmadığına emin olmamız lazım. Yoksa silinmiyor. Gördüğünüz gibi hata verdi. Buradan tekrardan sildik ve programımız şu anda silinmiş oldu. Ve tekrar giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Google Chrome sıfırdan başladı. Ben daha önceden böyle şeyler açtığımda tekrar tekrar sayfalar başlıyordu. Ondan dolayı çok sıkıntılar çekiyordum. İşte böyle şeyler eklemeyin arkadaşlar. Mesela Yandex ekleme falan böyle bunları Google Chrome'dan kaldırın. Daha rahat edersiniz. Sıkıntı çekmezsiniz. Ben bunu video indirmek için kullanıyorum da sorun değil. Ekleyebilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu faydalı bulduysanız paylaşın, beğenin. Saygılar, sevgiler.